Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, Eklips elli miligram yirmi sekiz film tablet hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu videoda ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, ilaç etkileşimlerini ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlığınız için en doğru bilgileri almak adına videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi başlayalım. Birinci Eklips nedir ve ne için kullanılır? Eklips, sildenafil sitrat etkin maddesini içeren bir fosfodiesteraz tip beş, P D E beş, inhibitörü ilaçtır. Ereksiyon problemlerini tedavi etmek için kullanılır. Başlıca kullanım alanları: Erektil disfonksiyon, sertleşme sorunu, tedavisi. Pulmoner arteriyel hipertansiyon tedavisi, doktor tavsiyesiyle. Önemli not: bu ilaç cinsel yolla bulaşan hastalıklara karşı koruma sağlamaz. İkinci Eklips nasıl kullanılır? Doktorunuzun belirlediği dozda ve sürede kullanılmalıdır. Cinsel aktiviteden yaklaşık bir saat önce alınır. Tablet bir bardak su ile yutulmalı, çiğnenmemeli veya ezilmemelidir. Aç veya tok karnına alınabilir, ancak yağlı yiyecekler etkisini geciktirebilir. Eğer emin değilseniz, kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışın. Üçüncü, kimler Eklips kullanmamalıdır? Sildenafil veya diğer bileşenlere karşı alerjisi olanlar. Nitrat içeren ilaçlar, angina için kullanılan, kullananlar. Ciddi kalp veya karaciğer hastalığı olanlar. Gözde ciddi görme kaybı yaşamış olanlar. İlacın sizin için uygun olup olmadığını öğrenmek için doktorunuza danışın. Dördüncü olası yan etkiler. Eklips genellikle iyi tolere edilir, ancak bazı hastalarda yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: baş ağrısı, yüzde kızarıklık, mide rahatsızlığı, hazımsızlık, burun tıkanıklığı. Ciddi yan etkiler, nadir. Ani görme veya duyma kaybı. dört saatten uzun sürebilen ağrılı ereksiyon, priapizm. Ciddi göğüs ağrısı veya kalp ritmi bozuklukları. Eğer ciddi bir yan etki görürseniz, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurunuz. Beşinci Eklips'in diğer ilaçlarla etkileşimi. Nitrat içeren ilaçlarla birlikte kullanımda ciddi tansiyon düşüklüğü riski vardır.
Alkol ile birlikte kullanımda yan etkiler artabilir. Alfa-bloker ilaçlarla birlikte kullanımda tansiyon dengesizliği olabilir. Başka ilaçlar kullanıyorsanız, doktorunuza danışmadan Eklips kullanmayınız. altıncı Eklips'in saklanması ve son kullanma tarihi. yirmi beş C'nin altındaki oda sıcaklığında saklanmalıdır. Direkt güneş ışığından ve nemden uzak tutulmalıdır. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçları kullanmayınız. Çocukların erişemeyeceği güvenli bir yerde muhafaza ediniz. İlacın güvenliği için doğru saklama koşullarına dikkat edin. yedinci Yasal bilgilendirme ve sorumluluk reddi. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız. Eklips reçetesiz kullanılmamalıdır. Yanlış kullanım ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yan etkiler, baş ağrısı, kızarıklık ve mide rahatsızlığı görülebilir. Ciddi bir yan etki hissederseniz, sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Sorumluluk reddi. Bu içerik herhangi bir ilaç firması ile bağlantılı değildir ve yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. İzleyiciler, ilaç kullanımı ile ilgili tüm sorumluluğun kendilerine ait olduğunu kabul eder. Yetkili kuruma bildirim, olası yan etkiler için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Sağlığınızı riske atmayın. İlaçları bilinçli kullanın, doktorunuza danışmadan hareket etmeyin. Kapanış. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.